Selamun aleyküm millet. Herkese merhaba. Bugün Digi oynayacağım. Digi diyorum pardon.
Bütün ev işlerini yapabilirim. Yemek hariç. Kiki kaka, kuklamın ipleri dolandı. Yardım eder misin? Benim işim insanlara yardım etmek. Gülümsemeye devam et. Gülümsemek
Bakalım Angela ile neler yapacağız beyler.
Kiki kaka, kuklamın ipleri dolandı. Yardım eder misin?
Burada saklanın pusu kurdum da inşallah görmezler.
Gülümsemeye devam et.
Adam Vale tekleyecek bizi lan.
Bütün ev işlerini yapabilirim. Yemek hariç.
Solo girdim yine. Epey'e kasmaya çalışıyorum. Geri çık geri. Ha gördüm burada. Dalet burada.
Abrakadabra. Gülümsemeye devam et. Pipa pipa. Her gün neşeli kal.
Ulan adamın canını azalttım adam. Kes şunu bari be. Bak bizim ADC bak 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 bak. Allah'ım.
Doktor bana küçük meme istiyor. Ama
Çık. 20 kule altı.
İşlerini yapabilirim.
Alttaki adam telef oldu ya.
Killing spree.
Salak.
Turret has been destroyed. Her gün iyi hisset.
Bilmiyorum abi, takım gelen takımlar biraz şeyle sıkıntı takımlar geliyor ya.
Ally has been slain.
Bak ölüyorlar, hemen ölüyorlar ya. Neyin ölüyorsunuz? Geri çıkın abi. Abi bunu beceremiyorsunuz mu bu oyun oynamayı ya?
Babi babi bu.
Ya girme oraya.
Bütün ev işlerini yapabilirim.
Bak bir sikim ya. Bir altı yaramayacak. Aha. Biz kaşınıyoruz zorla ha.
Her gün iyi hisset.
Oho, voleye bak. Öyle ben de oynayacağım ya.
Doktor bana küçük meleğim diyor. Ama <laughs> ben uçamıyorum ki. Benim işim insanlara yardım etmek.
Salak ya. Ultim yok, ultim yok.
Doktor bana küçük meleğim diyor.
Bro buraya desteğe gelin ya.
Bütün ev işlerini
Kaçıyorum ben.
yemek hariç.
Mia'ya baksana, bakın beyler Mia ne yapıyor, bak bak. İyi izleyin. Gördünüz değil mi? Ve böyle tuhaf tuhaf hareketler yapıyorlar. Böyle anlam veremiyorum. Ormancı değil kardeşimiz.
Gülmeye devam et. Gülümsemek önemli bir şey. Bütün ev işlerini yapabilirim.
Heh. Satın abi, satın ya. Biz kill kule mule almayalım. Oyunu kazanmayalım. Yeminle rezil bunlar ya. Bunlara böyle destek şey aldınız nasıl? Bir şey demiyorum abi. Bak.
Benim işim insanlara yardım etmek.
Gir bro, aç onu da al. Epi'ye çıkmam lazım bir an önce bunlardan kurtulmak için. Abi efsane kadar çıkmış adam ben ya.
İpleri dolandı. Yardım eder misin?
Of. Abi çok kötü takımlar geliyor ya. Bilmiyorum, biraz zor ya.
Bana bakmayı kes. Boynun ağrıyacak.
Ha ben hasar veremiyorum ki.
Turret is under attack.
Bak adam orada orada. Orada olduğunu biliyorum adamın. Değilmiş lan, pardon.
Has been slain.
Bro niye ölüyorsunuz bro? Gerizekalılar ya. Bak ben de gittim gümbürtüye.
An enemy has been slain.
Her gün neşeli kal.
Double kill.
Şuraya geleyim be. Oy oy.
Abrakadabra. Gülümsemeye devam et.
Gelin abi, almasınlar kule işte.
Her gün neşeli kal.
Ah, atacaksın ultiye sıçayım be.
Bana bakmayı boynun ağrıyacak.
Koş koş. Lan adam peşine seni kastıracağım mı? Buralara yardım ederim.
İyi hisset.
Buralar ölür o da şimdi zaten. Ah, feda ettim kendimi. Benim hatam da abi. Benim hatam.
An enemy has been slain. Your team destroyed a turret.
Mal beyinleri var ya bu arkadaşlar, bunlar böyle <coughs> gereksiz insanlar var bu dive roll'lar böyle.
Her istediğini yapabilirim. Yemek hariç.
Böyle Mia alırlar first pick'ten. Git mavi filan dal ya.
Benim işim insanlara yardım etmek.
Suikast filan mavi almasın anasını. Ha. Ben tek yiyeceğim az biraz daha dursam orada.
Neşeli kal.
Girmiyorlar beni niye, ben ne yapayım abi? Desteğim onu satayım.
Our turret is under attack.
Gülümsemeye devam et. Gülümsemek önemli bir şey.
Your team destroyed a turret.
Ya arkadaş ya.
An ally has been slain.
Pipa pipa. Pipa pipa. Benim işim insanlara yardım etmek. Pipa pipa. Bana bakmayı kes. Boynun ağrıyacak.
Mega kill. Double kill.
Valla çok pis vuruyor be.
Çıkmadım mı itemi ya?
Lord resurrecting soon.
Gülümsemeye devam et.
Biz Mia'ya baksana bak Allah aşkına ya. Bu nedir böyle ya?
Bütün ev işlerini yapabilirim.
Adamlar
Yemek hariç.
geliyorlar sizin üzerinize. Geri çıkın. Geri çık, geri geri.
Gülümsemeye devam et.
Gir bari, gir bari, gir şeye gir, adamlara gir ya bir şey. Of of. Şuna bak Allah'ım ya Rabbim ya. Çıldıracağım, adam nereye gidiyor ya?
Our turret has been destroyed. Ally has been slain. Our turret is under attack.
Sohbetim kapalı abi. Yazmaya uğraşmayacağım ya. Anlamazlar abi çünkü. Şuna baksana.
Our turret has been destroyed.
Kain çıkmadık ya.
Abrakadabra. Gülümsemeye devam et. Benim işim insanlara yardım etmek.
Ally has been slain. Our turret is under attack.
Bana bakmayı kes.
Our turret has been destroyed.
Bütün ev işlerini yapabilirim. Yemek hariç.
Beni kovalayacaklar.
Our inhibitor turret is under attack.
E ben ne yapayım abi? Ben ne yapayım, ne yapayım? Bu adamlara ne yapılır abi? Şuna baksana ya. Sen savaşçı olurken niye bir daha savaşçı olursun anlamıyorum ya. Salak ya. İzleyin abi bu videoyu. Böyle bir rezil bir insanlara bu ligde. İzleyin abi.
Her gün neşeli kal.
Yani ne diyeyim ben ya. Sonra tank almıyorsunuz, destek almıyorsunuz, bunu almıyorsunuz.
Our inhibitor turret is under attack.
Ya.
Kitabın ipleri dolandı.
Our turret is under attack.
Yardım eder misin?
Şuna bak ya. Kaçıyor ya adam, o şeyinden kaçıyor.
Under attack.
Gülümsemeye devam et. Gülümsemek önemli bir şey.
O adamlar.
Our turret is under attack. Shut down. An enemy has been slain.
Şunu da kesin diyeceğim de kule gidiyor. Ben ne yapayım abi ya? Oo. Git kuleyi koru ya.
Under attack. Backup.
Git koru, ben mi koruyacağım abi?
Our turret has been destroyed.
Çıktı mı buna? Lan yakma çıkacaktım da neyse şu itemi çıkayım bari.
Abrakadabra. Gülümsemeye devam et.
Our inhibitor turret is under attack.
Kardeş ne yapıyorsun ya?
Enemy has
Vallahi işe yaradın lan. Helal olsun abi.
<laughs> Bana bakmayı kes.
Dönmez abi bu maç, çok uğraşacağız ya.
Boynun ağrıyacak.
Doğru tutar mı diye baktım da. Dair kurtarayım bari.
El işlerini yapabilirim.
Aa ben gittim ya abi. Çıldıracağım ya. Şunlara bak ya. Leslie'ye bak abi, 2-7 gidiyor. Birisi 4-8. İzleyin abi, izleyin. Bakayım adam akıllıcı bir şey yapmaya çalışıyor ama gelirler onlar. Çabuk kes bari. Hadi lan hadi. Hadi lan. Lan hadi. Ya arkadaş be.
has slain Lord.
Biliyordum abi. Sinirden var ya.
Abrakadabra. Gülümsemeye devam et.
Yazmayacağım ya. Yazmıyorum abi. Sohbetten bunları yazarız zaman kaybı gerek.
Gülümsemeye devam et. Gülümsemek önemli bir şey.
Rakip takım Lord'u çağırdı. Evet çünkü Fet bizim takım. 2-8 yiyor Mia'mız.
Benim işim insanlara yardım etmek.
Initiate retreat.
Tabi ya, Lord'u şeyi itmeyin minyonları.
Initiate retreat.
Abrakadabra. Gülümsemeye devam et.
Ya kesin.
Babi babi bu.
Kes lan kes.
Yapabilirim.
Oo.
An enemy has been slain.
Yani ne yapılacak abi bu takıma? Görüyorsunuz abi. Koruma kartı varmış. İzlediğiniz için teşekkür ederim beyler. Bir sonraki video 2 gün sonra çekeceğim, videoyu atacağım. Büyük ihtimalle bu videoları hazırlık için atıyorum. Şimdiden teşekkür ederim. Abone olup like atarsanız sevinirim.